Selamlar herkese. Hoş geldiniz. Hoş geldin Batu.
Hoş buldum.
Bugün bizi eskilere götürüyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Crazy Taxi, Sega'nın batmış olan Dreamcast konsolu için çıkmış bir oyundu bu Crazy Taxi.
Ben PlayStation'da oynadım. Ben oradan biliyorum.
Evet, zaten PlayStation batırdı Dreamcast'i de.
Öyle mi?
O yüzden normaldir.
Vay adiler.
Evet, klasik Crazy Taxi. Taksiye müşteri alıyorsun. Ondan sonra istediği yere bırakıyorsun.
İstediği yere bırakıyorum.
Bakalım nasıl olmuş mobilde.
Mobilde nasıl? Mobilde aynı. Oynanışı da bence aynı. Zaten basit oynanışı.
Hı hı.
4 tane sürücümüz var.
Evet.
Ben en çok siyahi olan sürücüyü seviyorum.
Niye? Kızı al.
Ay, zenciyi seçtim bile.
Ya, ya şimdi ne gerek vardı kız varken ya.
Tıkladım bile artık.
Neyse.
Ne bileyim, seviyorum ben.
Ha, yatmış uyuyor.
Tipini seviyorum. Ha, oyunu 4 tuşla oynuyoruz. Bir tanesi bu D ileri götürüyor.
Tamam. Evet.
Sağ ok, sol ok şeklinde gidiyoruz.
Tamam. Sağa sola dönüyor. Bir de fren mi var?
Bir de fren var. O da R, yani geri.
Hı hı.
Fren tuşu yok aslında. Geriye basınca çok basarsan geri gidiyor. Az basarsan duruyor.
Evet. Hadi bakalım götür adamı.
<clears throat> Adamı götürüyorum. Bir tane ok çıkacak birazdan tepemizde.
Hı hı.
Ok nerede?
Ok nerede?
Ok çıkmadı.
Ok çıkmadı.
Çok ilginç.
Çok ilginç.
Niye beni tekrarlıyorsun abi?
<laughs>
Aa, ok çıkması gerekiyordu. Çıkmadı ok.
Aa, bozuk.
Bozuk. Kol bozuk. Geri dönsem arkamda mı ok?
Bozuk oyun.
Ok çıkıyordu bunda ya.
Ok çıkıyordu.
Ok çıkıyordu da.
<laughs> Neyse çıkmadı ok.
<laughs> Ok çıkıyordu, ok götürüyordu beni ya.
Çıkmamış haline bakalım.
Böyle gidiyoruz.
Biraz zor gibi galiba ya. Sen bayağı zorlanıyor musun acaba?
Yok yok, ben özellikle ben şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Özellikle mi vuruyorsun ağaca mesela?
Özellikle saçma. Evet. Evet, aslında çarpmadan gidebilirim mesela. Bir süre çarpmadan gideyim.
Ha.
22 saniye çarpmadan gidebilirim.
Bir süre tamam çarpmadan git bakalım.
Bu arada yandaki yerler bana...
Zor değil yani öyle mi?
Yok değil. Yandaki yerler bana sürekli şeyi hatırlatıyor. Midtown Madness diye bir oyun vardı.
Ha.
Bana onu hatırlatıyor.
Evet. Neden?
Bilmiyorum. Onlar geliyor aklıma. Grafikler bayağı o. Bak gidiyorum.
Ha. Acaba müzikleri kapasa mıydın?
Neyse şu bitsin de. Müzikleri... Yo, niye kapı? Sesini kısarım müziğin.
Çünkü biliyorsun YouTube müziklere kıl.
Ama oyunun şeyi o.
Olsun falan. O ne oldu?
Tamam.
Atladı adam aşağı.
Atladı çünkü süresi bitti onun.
Niye? Süresi bitince müşteri atlıyor böyle.
Süresi bitince atlıyor.
Yola atıyor kendini.
Evet. Atıyor kendini. Time up. Şimdi o zaman başa dönelim.
Güzelmiş.
Menüye dönelim. Madem time up.
Tamam başa dön. Bak zenci yaramadı bize ya.
Vallahi kız seçeceğim şimdi.
Yaramadı. Kızı seç bakalım.
Neyse.
0 dolar kazandın.
Klası da seçemedik. O bayağı lejim ya.
Benzin parası da bize girdi.
Aynen ya. Olan biz oldu.
Kaç galon benzin götürdün. Allah.
Bir dakikalık. Game over.
Game over.
Şimdi oyunda modlar var.
Evet.
Evet. Ben bunu kaydediyorum. Benim AAA diye yazmaya üşendiğim şey.
Tamam. Hep öyledir zaten.
Play game dedikten sonra <coughs> çok pardon.
Normal. Hı hı.
3 tane modumuz var.
Tamam. Orijinalini oyna bakalım.
Orijinalini seçelim. Arcade Rules, yani süre bitiyor.
Hı hı.
Müşteriyi yetiştirince ekstra süre kazanıyoruz.
Tamam.
3 dakika oyunu, 5 dakika oyunu ve 10 dakika.
Tamam.
Şimdi kızı seçeceğim.
Seç.
Bir fark var mı karakterler?
Bir fark yok. Hiçbir farkı yok.
Hı.
Kızı sen istedin diye kız seçiyorum. Kız bu.
Tamam, bak ne güzel.
Değil mi?
Leopar desenli.
Gina. Leopar desenli kot pantolon, ayakkabıları harika. Bu arada grafikler direkt onlar ya. Olayımız bu ama ya. Müşteriyi al, istediği noktaya bırak.
Tamam. Sonra
Sonra tekrar müşteri al, tekrar istediği noktaya bırak. Olay tamamen bu. Bunun üzerine. Bu arada yayılın üstüne gidince zıplıyor falan. San Francisco sokakları bence bu.
aha. Yine ok çıkmadı.
Doğru biliyorum değil mi? Yine ok çıkma. Çıkmasın ya, biz gezelim boşver.
Tamam, gezelim bakalım.
Zaten oyunu bilen biliyor. Oynamak isteyen de oynar.
Hı. Bayağı gerçekten isteyerek vurduğun yani eminim yani. Yoksa sen normalde gidersin yani.
Evet. Evet.
Gidersin. Bence de gider.
Ehliyetim var. 5 senedir ehliyetim var benim. Bak 2 dolar.
5 senenin ehliyet hiçbir işe yaramamış ama gördüm.
Şeyleri var. Mesela action hareket yaparsak, mesela bir yerden zıplarsak bize ekstra puan veriyor.
He.
Şu anda 300 dolar kazandık biz.
Tamam peki mesela aldın adamı götürdün, para kazandın. Ne yapıyorsun o parayla?
Hiçbir şey yapmıyorum. Yapıyor musun?
Niye kazanıyorsun peki?
İşte taksici olduğun için.
Peki.
Böyle oyun.
Oldu. Kapatalım o zaman. Ok da çıkmadı zaten.
Kapatalım. Çıkmadı ok. O zaman ben çarpayım.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Eski Dreamcast severler bir baksınlar.
Atladı.
Puan vereceğiz.
Puan veriyorum.
O gitti.
Gitti. O da gidiyor.
Kızcağız atladı.
Aman gitsin ya.
Atladı kızcağız. Ha, oradan atla.
Şuradan atlayayım da ben. Tamam, sen puan ver. Hop deniz.
Aa.
Bu arada denize gidebiliyorsun.
Peki 3 verdim. Verdim. Ya da 3,5 verdim.
3 var. Ben de 3,5 gibi bir şey düşünüyordum zaten.
Tamam, 3,5 gibiden ayarlarız biz onu.
Denizin içine araba yolcu almak.
Yolla gitsin.
<laughs> O zaman bay bay.